Tabii ben aynı dernekte yaptığımız gibi işte konferans gibi yapmak istemiştim. Salon kiralayalım, orada toplanalım. Ama bu hastalıktan dolayı insanları işte çok fazla sayıda insanları bir araya gelmesine izin vermediler. Hevesimiz kursağımızda kaldı. Dedim ki arkadaşlar yine de bunları yapalım. Yani kış dönemi insanlar gelemiyorlar. Biz gidelim. Bir de geldikleri zaman beni de göremiyorlar şirkete. Şimdi Ar-Ge binamız başka bir yerde, satış başka bir yerde. Herkes satışa geliyor. Ben de orada çok bulunamıyorum. O yüzden gelip beni göremiyorlar. Bu sefer bana feveran ediyorlar. Ya abi Cumhurbaşkanı'na ulaşmak daha kolay, sana ulaşamıyoruz.
Allah başkanım.
Cuma günleri buldular başkanım genelde <laughs> büyük ihtimalle.
Ali, Ali çok söyledi, bir tane gidelim dedi Uğur Bey yanına da. Dedim yani Uğur Bey'i görebilirsek dedim. Gittiydi göreme şansımız da var dedim.
İşte aynen öyle.
Vallahi kaç sefer dedi ama yani gidek dedik.
Bundan dolayı ben dedim ki o zaman ben de size ayda birkaç günde olsa katılayım. Bir ekip kurduk. Tuncay kardeşimiz ekibin başına koyduk. Ee, şu anda İç Anadolu bölgesi aşağı yukarı bir iki ay sürecek. on altı tane il var. Bu on altı ili dolaşacak. İl il, ilçe ilçe dolaşacak. Bütün teçhizatını aldık, verdik ona, görevlendirdik. Gittiği her bölgede daha önceden sosyal medyadan duyuracağız. Uğur Elektronik olarak biz geldik kardeşim. Buradayız. Bizimle bir derdi olan, cihazlarımızla ilgili bir sıkıntısı olan, ürün almak isteyen kim varsa gelsin, derdini anlatsın. Biz bir çare bulalım, görüşelim dedik. Bu seminerleri, bu geziyi o yüzden düzenledik. İşte Sivas'la başladık, Kayseri'yle devam ediyoruz. Yarın da Nevşehir'e geçeceğiz inşallah.
İnşallah.
Ve bu şekilde her gün e, ayın aşağı yukarı yirmi günü falan devam edeceğiz. Tuncay kardeşim devam edecek.
Allah işinizi rast gelsin başkanım. Allah kolaylık versin.
Devam edeceğiz inşallah. Yani yıl sonuna kadar, iki bin yirmi birin sonuna kadar Türkiye'de gitmemiş bölge bırakmayacağız. Her yere gideceğiz. Herkesle görüşmeye çalışacağız. Her ay birkaç ile de ben katılacağım. Orada ben de bulunacağım. Görmek isteyen, tanışmak isteyenler gelecek, tanışacağız, görüşeceğiz. Gönül ister ki sürekli olsun ama İstanbul'da da başında olmam gereken bir iş var.
Evet tabii. İşiniz var yani illa ki. Tabii tabii.
Yönetmemiz gereken birkaç şirket var. O yüzden de ben e, mecburen şirketin başında bulunuyorum.
İlla ki. Tabii.
Bir de çocuklarıma da düşkünüm.
Tabii başkanım.
Onlarla da zaman geçirmek istiyorum.
Tabii illa ki yani.
Küçük bir kızım var.
Maşallah diyelim başkanım.
Allah bağışlasın.
O beni, e, benim o psikoloğum aslında. En sıkıntılı dönemlerde ben onunla avunurum. Beni tedavi etti, öyle diyeyim. O yüzden çocuklarıma da zaman ayırmak istiyorum. Ama bir taraftan da sizle de zaman geçirmek istiyorum.
Evet, evet ben size
O yüzden böyle bir program yaptık. Ayın belli günlerine dedik çıkalım araziye.
Ee, oldu.
Arkadaşlarımızla, dostlarla buluşalım. Dertlerini dinleyelim. Ne istiyorlar bizden?
Neyi bekliyorlar?
Girişi kapısından girişçiler kapısı öyle bir yer var.
Bizde var mı bir sıkıntıları? Hatta bizimle dövüşmek, kavga etmek isteyenlere de duyurduk.
Giriş kapısı da orada.
Bakın eğer bizimle dövüşecekseniz, vuruşacaksanız, aa bak şu gün şu adresteyiz. Gelin dövüşelim, vuruşalım. Ona da yok değil yani. Sıkıntı yok.
Neyse.
Yürekler yemez ki başkanım oraya.
Biliyorsun konferanslarda e, ya şimdi klavye delikanlılarımız var ya bizim, bol bol yazıp çiziyorlar.
Siz yeni gelecek mi? Ha, konferansta, ha, konferans.
Bize sövüp küfür ediyorlar. Ben davet ediyorum yani. Mersin'de özellikle bir tanesi bana sövüyordu.
Yok. Yok.
Adamı aradım Mersin'e indiğim gün.
İzin verdiler.
Arkadaş bak ben Mersin'e geldim. Aha konumum bu.
Buyur gel diyelim.
Bir arkadaşımın lokantasında oturuyorum. Gel dedim bak beni döveceksen gelmişim ha. Kimse de yok. Bir arkadaş lokantanın sahibi var, bir ben.
Oldu inşallah bir dahaki seferde.
İstersen on kişiyle beş kişiyle gel bizi döversin.
Tamam, sağ olun, eyvallah.
Gelmedi adam. Ya kardeş şunu gidin bulun getirin dedim artık. Adamın evini de biliyoruz. Mekanını da biliyoruz yani. Gittik adam evinde yok. Mekanına gittik, mekan kapalı. Adam yok. Biz Mersin'den çıkana kadar adam yerine gelmedi. Üç gün. Dedim ki en son ya kardeş madem ki bana bir şey yapamayacak. Yani niye sövüyorsun madem?
Madem bir söz söylüyorsun, arkasında dur.
Benimle de yan yana hiç gelmemiş. Bak siz benimle yan yana geldiniz. Şimdi benim suratımı sıfatımı gördünüz. Eyvallah. Bu adam benimle yan yana bile gelmemiş. Bir para alışverişi yapmamış. Benden bir mal almamış. Benimle bir yola gitmemiş.
Neyi var?
Lan bana niye sövüyorsun kardeşim?
Hiçbir şey yok.
Ben ne yaptım sana ya?
O
Ha tamam.
Satın alacağız.
çekememezliğindendir abi.
Hani muhalefet olmanın bin türlü formülü vardır.
Çamur atıyor ya, başka bir şey değil ya. İşte insan.
Abi çamur da atabilirsin. Sövmek ne ya?
Ya işte onu diyorum ya, başka aynı iş yani.
Sen benim anama niye sövüyorsun?
Yani işte bir insanın acizliği ya, bu acizlik
Yazık vallahi.
Ben Karadenizliyim.
ya, başka bir şey değil.
Bizim tahtalarımız doğuştan eksik zaten. Allah yaratırken eksik yaratıyor Karadeniz'in tahtasını.
Estağfurullah.
Bir yerden sonra bizde sigorta atınca daha geri dönüş de yok. Adamı gittim Ankara'da yakaladım. Aldım. La kardeş dedim sen benim anama niye sövdün? Söyledim bana. Adam başladı yalvarmaya. Dedim şimdi yani oldu mu bu bak bıyıklarına bu adamlığına sığdı mı şimdi? E madem bana şimdi yalvaracaktın niye sövüyorsun? E ben seni gelip beni bulacağını tahmin edemedim. Lan Türkiye küçük bir yer oğlum. Ben bu ülkenin girmediğim ili, ilçesi, köyü kalmamış. Ben her yıl arabayı her yıl arabayı iki yüz bin, iki yüz elli bine getirmeden satmamışım yani. Yılda iki yüz bin kilometre yol yapan bir adamım. Ya ben gelemem mi zannediyorsun, giremem mi zannediyorsun? Ya korku yok ki. Allah korku denen sistemi bende yaratmamış bir kere yani. Bir yerde eğer arama yapacaksanız lütfen arama yapacağınız yere önceden cihazsız gidip bir kontrol edin.
Hı hı.
Bu bölgeyi bir gezin. Sonra internetten bir bakın burası sit alanı mı değil mi?
Mezarlık mı, askeri bölge mi, şahıs arazisi mi? Önce bunları bir tespit edin. Öyle paldır küldür adam söyledi hemen gidelim cihazla kontrol edelim, yapmayın böyle bir şey. Kazılı bir çukur varsa kazılı bir çukurun yanına yaklaşmayın. Mü- mümkün olduğunca en az altı yüz metrelik bir mesafede olun. Çünkü o çukuru size kitleyebilirler geldiklerinde.
Karton bardak var mı?
Siz kazdınız diyebilirler.
Zaten başkanım biz de
Kazılmış yer var değil mi?
Ha?
eşmedik ama biz de hazır çukur eşili yere gittik.
Heh.
Ayrılmaya fırsat kalmadan jandarma geldi.
İşte o çukuru siz kazmışsınız diye rapor tutabilirler.
Yani
Dikkat edin.
tutabilirdi hani
İspat edene kadar
Haberiniz olsun. İspat edene kadar zaman
zaten aslında bizim
tavşan, tavşan
almış.
yapmadığımız da emin oldu ya, ondan seslenmedi yani.
tarafı geçer.
Ha, o işi biliyormuş da orada kurtarmışsınız.
Şey, e, belki doğrudur yani.
Ben dediğim gibi benim gözlerimde sıkıntı var ya başkanım.
Ha?
Ben görmedim jandarmayı.
Sen bence hiç bunları kurcalama.
O jandarma gelmiş arkadan, ben hala direkt koltuğun yanında tarama yapıyorum başkanım.
Karton bardak al.
Emmi beni dürtüyor şimdi.
Karton bardak alalım.
Ne oldu emmi? Jandarma var. Dedim gelsin ya, ne oldu? Kazma kürekte bir şey yok.
Bak.
Jandarma en son geldi, üstümüzü aradı. Baktı bir şey var mı emare falan.
Ha?
Yok. En son zaten iki bin sekiz yüz altmış üç sayılı kanunu söyledim.
Ben gireyim o zaman. Tamam. Tamam. Hiç bunlarla uğraşma.
Babama dedi ki sen faturanı göster.
Çay kaşığı var mı?
Faturaya baktı başkanım. Ondan sonra faturayı e, gösterdikten sonra bir de kimliğini aldı babamın.
Faturası var mı dedik ya.
Yani alıkoyacak illaki. Uğraştıracak. Sen dedi yarın gel kimliğini bizden al dedi.
Sen abi onları al gel istersen.
Bir de ifade ver dedi. En son zaten yarın Tomar'dan şeyine gitti başkanım. E, emniyete. İfadesini verdi çıktı.
İfade vermedim ya. Gittim kimliğimi aldım karakoldan ya.
Ya ifade gibi bir şey oldu yani bir nevi.
Fark etmez. He.
İşte mümkün olduğunca sit alanları, tarihi eserlerin olduğu bölgelerden uzak durun.
Yani.
Kültür varlığı diye nitelendirilen bir lahit, bir mezar steli, bir kitabe, bir yazıt.
Normal geç normal. Hı hı.
Yani bunların olduğu yerde cihaz kullanmamaya çalışın. Kullanacaksanız da dikkat edin.
Sen fazla o adamlar fazla.
Ve bunları tahrip etmeyin. Yani şimdi define ile hazine arasındaki farkı ben öğretmeye çalışıyorum.
Karışıyor çünkü biliyorsun.
Biz defineciyiz. Biz yakın dönem azınlıkların sakladığı, gizlediği kıymetli eşyaları ve paraları ararız. Biz altın avcısıyız. Medeniyetle uğraşmaya başladığınız zaman o biraz definenin dışına çıkmak demek artık.
Ha.
Zor, zahmetli ve sıkıntılı bir iş. Bu ayrı bir bilgi istiyor. Hazine işi, medeniyet işi ayrı bir bilgi istiyor, ayrı bir uğraş istiyor, ciddi bir güç istiyor.
İşaret.
Ama define dediğiniz zaman belli bir işte dedektörle, belli metrelere, derinliklere kadar çalışan bir dedektörle arama yapabilme imkanınız var.
Yoksa ben gideyim.
Resmi veya gayri resmi, ki gayri resmi yaptığınız zaman başınıza geleni zaten biliyorsunuz. Çalışma imkanınız var. O yüzden Türkiye'deki definecileri ben buraya doğru yönlendirmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, hoş geldiniz. Lütfen elinizdeki cihazların derinlikleri belli. Bu derinliklere kadar algılayabilir bu cihazlar. Ve siz de lütfen o derinliklere kadar bulabileceğiniz şeylerin peşine düşün. Daha derinde bir şeyler aramayın. Adam geliyor altı metre, sekiz metre cihaz soruyor. Kardeşim sen altı metre, sekiz metreyi bir gecede kazamazsın. Kaçak da yapıyorum desen yapamazsın. Yapsan da yarım bırakırsın, bırakır gidersin.
O yüzden yani o derinliklere inen cihaz var mı? Var. Ama o apayrı bir iş. Emin olun Ermeni'nin Ermeni'nin gömüsü üç üç buçuk metreyi geçmez.
Dedektör var. Yakın.
Evet.
O da en büyük gömüsüdür.
Kaya mezarları bazen şey oluyor.
Kaya mezarları, yeraltı oda mezarlar, tümbek mezarlar, mahzenler, bunlar içinde malzeme olan bir mezar veya mahzenden bahsedeceksek derinlikleri yirmi yirmi beş metrenin altındadır. Ve bunlar toprağa yara yara gireceğiniz yerler değil. Kayayı kıra kıra gideceğiniz yerler değil. Bunların özel girişleri çıkışları vardır.
Tuzak oluyor genelde.
Bunları bulacaksınız. Anca oradan girip çıkabilirsiniz. Buna belli bir bilgi olması gerekir. O yüzden ben definecileri ısrarla altın, yakın dönem altının üzerine yönlendirmeye çalışıyorum. <clears throat> İşaretlerle alakalı yardım yardımcı olma sebebim de bu. Çünkü çözmeye çalıştığım işaretler Ermeni işareti.
Evet, doğru.
Ermeniler üç üç buçuk metrenin altına çok fazla para koymadılar. Koydular ama büyük mahzenler yaptılar. Aylar süren çalışmalarla onları oraya koydular. Ve çalışanların da çoğu Türktü ve öldürdüler. Ha, bunları biz alabilir miyiz? Alırız. Ama belli bir bilgiye sahip olacaksınız almak için. Onun dışında alamazsınız.
Hocam.